Hayır. Bitse bu kabus. Bitti.
Selam arkadaşlar. Finale bir hafta kala Fatih ile Doğa arasındaki mesafe iyice artacak. Yeni bölüm çok yönlü olarak devam edecek. Bir tarafta Fatih ile Doğa arasındaki gizli uçurum, bir tarafta Umut ile Nursema'nın yeni hayatlarındaki sürprizler ve zorluklar. Kıvılcım ile Ömer cephesinde güzel şeyler oluyor. Abdullah ile Pembe'nin arası Alev yüzünden biraz açılacak. Pembe'nin sitemli sözlerini sıkça duyacağız. Fatih, Doğa'nın haberinin olmadığı sandığı Aylin'den ayrılmak için çok çabalayacak. Fatih, artık Aylin konusu kapandı derken gerçekler bir bir Fatih'in yüzüne çarpacak. Doğa, Alev ve Aylin'in işbirliği Fatih'i çok zor durumda bırakacak. Doğa, Alev'den gelecek Fatih Aylin'in ilişkisini belgeleyen fotoğrafları bekleyecek. Doğa, hazırlayacağı akşam yemeğinde herkesi bir araya getirerek Fatih'in ihanetini ortaya koyacak. Aynı zamanda boşanma kararını da açıklamayı planlıyor. Umut ile Nursema acı şoku yaşayacak. Umut ile Nursema tatsız olaylar yaşasa da aşkları sayesinde bunu aşacaklardır. Umarım senarist bu güzel aşka yazık etmez. Pembe'nin Alev ile Abdullah'a olan kızgınlığı devam edecek. Tüm sorunlar çözüme kavuşmadan bölüm bitecek. Yani anlayacağınız senarist izleyicinin kafasına birçok soru işareti bırakarak diziyi sezon finali yaptıracak. Yeni sezonda Fatih'ten boşanmış bir Doğa izlemek güzel olur diye düşünüyorum. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.